Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, huzuru hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea Launch paket arabamızı bir dört Fire atmosferik motor benzinli e, arabamızı bir yağ kontrolünü yapacağım. E, bu arabayı tavsiye eder miyiz? Herhangi bir problem yaşadık mı? Yağ ve su kontrolünü yapacağız. E, arkadaşlar kanalımızda e, Fiat performans araçların Renault Clio'dur, e, Megane dörttür, işte Clio beştir, Fiat Egea'dır e, gibi araçların e, videolarını yapıyoruz. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tavsiyelerimiz oluyor. E, bazı arkadaşlar şimdi e, uzun uzun buna değineceğim. Öncelikle arkadaşlar kanalımız yeni olduğu için bizlere abone olarak destek olabilirsiniz. Gerçekten destekler bizler için önemli. E, ben de sizlerden biriyim inşallah. Herhangi bir kar amacı gütmüyorum. Sadece tabii ki bir kar amacı şöyle: tanınmak, e, videoların güzel izlenmesi herkesin isteğidir tabii ki de. Ama benim diğer insanlar gibi düşüncelerim yok. Tamamen sizlere yardımcı olabilmek benim maksadım. Yani benim video on bin izlense ben ne kadar kazanacağım? E, beş bin izlense ne, yani herhangi bir bunun bana büyük bir şey yok. Sadece e, yeni araba alan arkadaşlara piyasada çok fazla yanlış bilgi var. E, bu yanlışları düzeltmek. E, birinci yanlış bilgiyle başlayalım şuna. E, yağ yakma problemi. E, arkadaşlar bu arabada yağ yakma problemi yok. E, çoğu arkadaşlar diyor ki evet var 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 var. E, şimdi şöyle bir nokta var. Arabayı alırken vermiş olduğun para belli. E, almış olduğun e, performans belli. Sen bu arabayı alırken altı yüz bin lira para vereyim, bir milyonluk, bir buçuk milyonluk arabayla kıyaslanacak derecede bir performans sergilesin dersen arabanın götünü başını ayrı toplarsın tabiri caizse. Şimdi yağ yakma problemi de buradan gele, gelen bir durum. Arabayı sen sürekli sıkıştırırsan, sıkıştırırsan, sıkıştırırsan zaten bu benzinli bir motor. Motoru çok çabuk ısınan e, bir motor. E, yani demek istediğimi inşallah anlaşıldı. E, yalnız şöyle bir nokta var. Bu benim söylediğim nokta iki bin yirmi bir ve öncesinde geçerli olan bir dört Fire atmosferik motorlarda geçerli bir durum. iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yılında olan bir dört e, benzinli Fiat Egea paketlerinde herhangi yağ yakma noktasında bir problemle ben karşılaşmadım, görmedim. Kendi aracım, bazı arkadaşlar yorumlarda beni yalanlıyor. İşte şöyle arkadaşım, yani bu benim kendi aracım, şahsıma ait. iki senedir kendim kullanıyorum bunu. E, yağ bakımlarına kendim gittim, sürekli videolar çekiyorum. E, geliyorum gidiyorum ve çok da titiz bir insanımdır. Temizliğine e, olsun, herhangi bir problem var mı diye dikkat ederim, yorumlara bakarım. E, Ben sadece sizlere bir yol göstermek maksadıyla bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi şahsıma ait bir araba. E, herhangi bir kar amacı yok. Sadece e, yanlış bilinen, e, doğru bilinen yanlışları düzeltelim inşallah. Şimdi arkadaşlar motor yağ noktamız burada. Hemen şöyle gösterelim. E, motor kısmı, yağ kapağımız ve yağ çubuğumuz burada. Ee, burada hidroliğimiz, işte akümüz, motor e, suyumuz mevcut burada. Şimdi motor yağına bakacağız. Bu arabanın biraz uzun bir video oldu fakat kusura bakmayın, çok fazla yanlış bilgi mevcut. Şimdi şöyle ben e, şurada silmeye çalışacağım. Eğer silebilirsem. Aynen sildim. Şimdi geri takıyorum. E, şunu da söyleyelim arkadaşlar, bu arabanın yağ bakım e, durumu Kasım ayındaydı. E, Aralık, Ocak iki ay olmuş. Yağ bakımından sonra kendim kontrol ettiğimde yağ çubuğunun e, max ve minimum değerleri arasını biliyorsunuz. yüzde seksen olarak gördüm. seksen, seksen beş, doksan değil. E, seksen, yetmiş beş, yetmiş gibisindeydi. Şimdi onu göreceğiz. Hiçbir zaman servisler full yağ eklemezler. Bunu da söyleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bendeki de yetmiş beş seksen arasında bir yağ durumu mevcut. Şöyle. Maksimum ve minimum değerler en altı minimumdur arkadaşlar. En üstü maksimum değerdir. Ee, buna göre yorumlamanızı yapabilirsiniz. Bu arabada herhangi bir yağ yakma problemi mevcut ve söz konusu değil. Ee, bilginiz olsun. Ee, yağ yakma noktasında nasıl yağ yakma durumları oluyor? Bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar arabanın performansına bağlı olarak arabayı çok fazla sıkıştırırsanız ve sıcak yerlerdeyseniz, Antalya, İzmir gibi bölgelerdeyseniz, işte Adana'dır, Urfa'dır, Maraş'tır ee, ve çok sıkıştırıyorsanız arabayı, arabaya e, iki bin yirmi bir ve öncesinden bahsediyorum. E, yağ yakma problemleri çıkartabilirsiniz arabaya. Bu durumlar söz konusu olabilir ama onun dışında bir değere sahipseniz arkadaşlar, yerlerdeyseniz bir problem olacağını sanmıyorum ben. <clears throat> Düzgün kullanmada kesinlikle bir problem çıkartacak bir motor değil bu. bir dört atmosferik motor. Şöyle olur, performans düşüklüğü olabilir. Yani bunda da vermiş olduğunuz parayla indirgerseniz eğer, e, bence bu performans düşüklüğü sizin için büyük bir e, dezavantaj olacağını düşünmüyorum. E, onun haricinde bu arabaya gitmiyor, çekmiyor diyen arkadaşlar e, oluyor bazen. Şimdi bu araba benim e, arabam bir dört atmosferik motorlu bir araba. Şöyle bir olay anlatacağım başımdan geçen. E, İzmir Emiralem e, ve Karşıyaka otoyolu üzerinde. Karşıyaka demeyelim de buna Çiğli'ye bağlanan otoyol. İzmir'de olan arkadaşlar varsa bilirler eğer.
Sasal'ın yan tarafından geçerken olan otoyolda. E, bu arabayla Alfa Romeo marka bir araçla biraz e, hız yaptık. Şöyle söyleyeyim, tabii ki de bu araç onlara nazaran e, böyle onları geçecek pozisyonda değil. Çünkü bu arabanın beygiri yüz beygir. Ama size vermiş olduğu e, hız ve değerler sizi tatmin ediyor. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. E, hani bu arabanın böyle hantal yavaşlığını hissetmiyorsunuz. Devrini aldırdığınız zaman böyle gerçekten hızlı, güzel, seri bir şekilde yükselmeleri mevcut oluyor. Kanalımda Fiat Egea Shorts üzerinden paylaşmış olduğum e, videolar mevcut. E, görebilirsiniz orada. Hani bu motor böyle bağıra bağıra gitmiyor. İşte size bu problem çıkaracak, çıkaracak derecede ses yapmıyor. Rahat, seri, e, güzel bir şekilde araba süratlenmesini yapıyor. Bazı arkadaşlar demiş ki e, Renault Clio bir sıfır S C motorla farkları e, nasıl olur diye. Arkadaşlar Renault Clio bir sıfır S C arabada e, maksimum göreceğiniz yüz altmıştır. E, yüz kırk beşten sonra da araba motoru iyice bağırır. Bir bende var bu ara iki bin yirmi iki modeli mevcut bir sıfır S C. Şu an yirmi binde. E, yüz kırk beşten sonra yüz kırk yüz kırk beşten sonra araba e, bağırıyor. yüz elli yüz altmışa geldiği zaman böyle iyice bağırıyor motoru. Sanki böyle patlamak istiyor. E, ona nazaran Fiat Egea gerçekten çok daha konforlu, gidişatı çok daha seri ve güzel bir araba. E, bunu kesin ve kesin söyleyebilirim arkadaşlar. E, piyasada çok yanlış bilinen, doğru bilinen yanlışlar var. E, insanların bunları aslında bilmesi ve araştırması, doğru bilgi erişmesi lazım. Kimse de söylemiyor bunu. E, Fiat Egea o noktada gerçekten oldukça başarılı bir araba. Hani ne Alfa Romeo diyorduk, evet. E, ben o araçta bu, bu kendi bu arabamla Alfa Romeo'nun yeni kasası, artık Giulietta mi oluyor, hangisi oluyor unuttum ismini. E, ben bakmış olduğumda bayağı beygir değeri yüz elli üstündeydi. Bir araç olduğunu gördüm. Tabii ki bu şoförle de alakalı bir durum. E, adam basmaya korkmuştu. Ben en son bu o, e, hızlarda yüz doksan beşi görmüştüm. E, motoru açılsın diye basıyorum bu arada. E, görmüştüm fakat, e, gerçekten o ara adam korkmuştu. Biraz yavaşlayıp orta şerite attı kendini. E, yani demek istediğim olay şu. E, araba yavaş ve kanı gibi olan bir araba değil. Çok fazla böyle yorum var. Sadece motoru sıkıştırdığınızda, e, sıkıştı, orayı tam olarak anlatamadım. E, devrini aldırdığınız zaman güzel gittiğini söyleyeyim sizlere. Orayı biraz yanlış söyledik ama, e, araba devrini aldığı zaman ve a-, araba yüz yirmi yüz on üstüne çıktığı zaman çok daha seri hızlanıyor bu araba. Ee, onu söyleyeyim sizlere. Ee, yüz yirmi, yüz on ile yüz yirmi arasında. Ee, şöyle bir yorum okumuştum. dört silindirli bu araba. iki silindiri de e, artı yüzün, yüz onun, yüz yirmi üstüne açılıyor diye bir şey duymuştum ama tabii ki bu bir, bir duyum. E, kesin bu doğru bilgiyi araştırıp doğruluğunu kanıtlamadım, bilmiyorum yani. Sadece e, bir kişi söyledi. Ben de bunu size aktarmak istedim. E, videomuz bu şekilde olsun. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar inşallah.